Merhaba Boğa burçları, Temmuz ayı tarot falına hoş geldiniz. Kartlarımızı seçelim. Joker kartı. İki kart birden geldi. Şunu da istiyorum. Evet, birinci kartımız Joker. Yeni başlangıçlar yapacaksınız arkadaşlar Temmuz ayında. Yeni başlangıçlarla inşallah güzel bir şeyler vardır. İkinci kartımız Kılıç Yedilisi. Kılıç Yedilisi aldatma, yalan söyleme, ihanet. Ya siz birini aldatacaksınız ya da biri sizi aldatacak. İnşallah öyle bir şey olmaz. Kupa Şövalyesi, e, e, fikir, fırsat, teklif getiren biri. Size e, biri teklif getirecek ya da siz birine bir teklif götüreceksiniz. Güzel bir teklif götüreceksiniz arkadaşlar. Değnek yedilisi, büyük bir rakip karşınızda. O rakibi yenmeye çalışıyorsunuz. İmparatoriçe, doğurganlık, e, yaratıcılık, bolluk, bereket, güzel şeyler olacak. İnşallah Temmuz ayınız da güzel geçer. İyi günler dilerim.